Neredeyiz? Neden hepimiz beyaz giyindik? Bu da ne? Meydan okuma yazıyor. Hadi basalım. Hiçbir şey olmuyor. Aa! Yeşil. Baştan aşağı sapsarıyım. Ben de tamamen kırmızı. Harika. Vay, wasabi. Eyvah. Hardal olmalı. Iıı, iğrenç. Şanslıyım. Çilek reçelim var. Pekala, ilk ben başlayacağım. Lezzetli olmalı. Deneyeceğim. Vay, tadı beklediğimden daha iyi. Peki dondurmaya eklersek?
Yummy.
Muhteşem kokuyor. Hmm, tadı da mükemmel.
Mmm, yummy.
Sanırım sıra bende. Kimse fark etmeden saklarsam ne olur? Dur, gördüm. Ye. Tamam. Belki dondurmayla daha iyi olur. Üzerine sıkacağım. Pekala. Iıı, kokuya bak. Denemeli miyim? Eyvah, yüzüm yanıyor. Tamam, uslu çocuk ol Nick. Yapabilirsin. <laughs> Yüzünü görmeliydin. Komik değil. Sıra sende. Ah, wasabi yemek istemiyorum. Başka seçeneğim yok. Yine de yarışmanın kurallarını çiğneyemem. Yapabilirsin Eni, hadi. Aa, yüzüm yanıyor. Dondurma yardımcı olabilir. Tamam, şimdi daha iyiyim. Bir fikrim var. Dinle Nick. Harika fikir. Hmm, tadı nefis. Nasıl ya? Sosları sevmiş gibiler. Ben de denemek istiyorum. Hey, renkleri değiştirelim mi? Hayır. Delirdin mi? Kabul ediyoruz. Hadi değiştirelim. Yaşasın, planım işe yaradı. Tamam, hadi deneyelim. Porsiyonu biraz abartacağım. Evet, nefis oldu. Aa, tadı çok korkunç. Biri yardım etsin. Nasıl bu kadar saf olabilirsin? Yakaladım. Çilek harikasını deneme zamanı. Tadı nefis, süper. Hey, bana da biraz bırak. Hepsini yeme. Muhteşem. Bana oyun oynadınız. Görürsünüz. Alın bakalım. Aa, ne yapıyorsun? Sadece şakaydı. Hey, sıkmayı bırak. Gözlerimiz acıyacak.
Lizzie gerçekten çok alıngansın. Bir daha bana oyun oynamadan önce iki kere düşünün. Sırada ne var? Hamburger, harika. Isırmak istiyorum.
Yummy.
Hey, bir şeyi unuttun. Rengin kırmızı. Bu sadece domatesleri yiyebileceğin anlamına geliyor. Keşke eti de yiyebilseydim. Pekala, yapacak bir şey yok. Çok kötü değil ama daha iyi olabilirdi. Eni, sıra sende. Um, sadece kıvırcığı yiyebilirim. Hiç besleyici değil. Yine de başka seçeneğim yok. <laughs> Bak, sanki ot yiyor. Sanırım sıra bende. Daha şanslıyım. En azından peynir yiyebilirim. Nam! Aa, düşüyorum. Sorun değil. İyiyim. Sadece gözümde biraz peynir kaldı ama sorun yok. Başka ne yiyebilirim?
Yummy.
Bir dakika. Ekmekler de sarı değil mi? Yani onları da yiyebilirim. Hayır, bu kurallara aykırı. Dur. Hiçbir şey kanıtlayamazsınız. Karnına bak. Felaket! Hemen kilo vermek için antrenman yapmalıyım. İyi şanslar. Hamburgerimize dönsek iyi olur. Harika, başardım. Hey, nasılsınız? Hamburgerleri bitirdiniz mi? Aha, karnım çok şişti. Hey Nick, dumbbell'ını alabilir miyim? Tamam, al. <laughs> Ah, bunlar M and M.
Yummy.
Bir sürü. Benim sarı ama çok küçükler. Eni'ninki gibi değil. Vay, kocaman şeker. Sevdim. Lizzie, seninle başlayalım. Tamam. Her neyse, denemek için sabırsızlanıyorum. Hmm, çok lezzetli. Sonsuza dek yiyebilirim.
Yummy.
Hey Eni, sıra sende. Zevkle. Ama önce Instagram için selfie çekeceğim. Milyonlarca beğeniyi beklerken bu şekeri yiyebilirim. Ama nasıl yiyeceğim? Keşke benim başıma gelseydi. Şekerim, zar zor görüyorum. Ah, bir fikrim var. Kaşıkla daha iyi olacak. Ah, limon aromalı. Neden bu kadar çok yedim? Niye gülüyorsunuz? Son gülen iyi güler.
Birazdan gülmeye yer arayacaksınız. Dikkat edin.
Seni nasıl yiyeceğim?
Başınız dertte. Çok lezzetli. Gerçekten mi? Hadi aç ağzını.
Ne? Aa!
Aman tanrım, aldın mı cevabını?
Canım yandı.
Gülmeden önce düşünmeliydin. <laughs> Ha?
Arkadaşıma kaba davranma. Al bakalım.
Hayır!
Enif, sen harikasın. Teşekkürler, bu senin. Şemsiye mi? Birazdan öğrenirsin.
Birisi şunu durdursun. Uh-oh. Çok eğlenceli.
Ah Nick, seni bekliyorduk.
Üzgünüm kızlar, bir daha yapmayacağım.
Kabul.
Okay.
Vay, yemek kutuları harika. Acaba içinde ne var?
Hiçbir fikrim yok. İlginç bir şey umarım.
Garip, hiç kokmuyor.
Hadi aç.
Okay. Oh my God.
Iy, iğrenç.
Şanslı olmalıyız.
Brokoli mi? Iı, yemek zorundayım. Aa, yeter, yemeyeceğim. Bir fikrim var. Gel bakalım. Ne yapıyorsun? Şimdi öğreneceksiniz. Tüm malzemeleri karıştırıcıya koyacağım. Şimdi kapatalım ve açalım.
Garip görünüyor.
Sanmıyorum. Gerçekten lezzetli olmalı. Sağlıklı bir smoothie yapalım. Brokoli ile süsleyeceğim ve hazır. Iıı, iğrenç.
Ne sanmıştın? Pekala, umarım benimki daha iyidir. Vay, sanırım şanslıyım. Muzlara bayılıyorum. Hemen yiyeceğim. Evet, tam aradığım şey. Nefis.
Yummy.
Sırada ne var? Yumurta mı? Her zamanki kahvaltım. Süper. Lizzie, sen de aç.
Bir bakalım. Ne?
Acı biber,
Tabasco ve acı sos mu? Yemek istemiyorum.
Please.
Üzgünüz, yardımcı olamayız.
Sorry.
Sanırım yemeliyim. Küçük bir ısırık alacağım.
Hadi Lizzie, yapabilirsin. Hepsini ye. Isıra ısıra. Galiba patlayacağım. Dikkat et. Dayanamıyorum. Kulaklarımdan duman çıkıyor. Canını seven kaçsın.
Biraz mısırım kaldı. Durun, bir fikrim var. Lizzie, ateşin yardımcı olabilir. Sayende patlamış mısırım oldu.
Nick, yardım etmeliyiz. Kokteylimi al.
Lizzie, iyi misin?
Teşekkürler. Daha iyiyim. Ama Annie'nin kokteyli gerçekten felaket.
Vay, pasta.
Kocaman.
Umarım lezzetlidir.
Denemek için sabırsızlanıyorum.
Ah, bir fikrim var. Bir parça kesip tadacağım. İçi oldukça iyi.
Nom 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 nom.
Muhteşem. Çok lezzetli.
Büyüleyici görünüyor. Portakal bile var. Sıra bende. Bıçak lazım. Pastanın tadını hayal edebiliyorum. Yarısını keseceğim. Ah, içinde çilek var. Bu meyvelere bayılıyorum.
Harika.
Sen yerken ağzım sulanıyor.
Hey Eni, işte bıçak.
Teşekkürler. Bence en iyi kısım ortası. Önce orayı keseceğim. Ah hayır. Brokoli pastası mı? Iıı. Zavallı. Eni, pastamıza yardım et. Ha? Güzel olabilir. Hmm. Çok teşekkürler. Nefis. Harika.
Hmm. Bir şey değil. Hey Lizzie, bu pastayı iyileştirelim mi?
Harika fikir. İlk olarak sebzelerden kurtulalım. Bak, içinde sakızlar var. Eni'nin hiç haberi yok.
Çabuk yiyelim. Benimkinden bile daha iyi.
Hey! Ne yapıyorsunuz? Pastamı yediniz. Ya ben?
No.
Tamam. Seninkini yiyeceğim Nick. Ne? Biraz biber mi? Ben şanslı değilim.
Büyük bir acı biber mi? Dalga mı geçiyorsun? Önce bayanlar Chloe. Başla.
Umarım çok acı değildir. Bekle. O kadar da kötü değil. Yine de biraz yakıyor. Ah, şimdi daha iyi. Lola, sıradaki sensin. Ah, bu koku beni ağlatacak.
Hmm.
Buldum. Belki bir kokteyl yaparsam o kadar da acı olmaz.
Düğmeye basıyorum ve biberim bir içeceğe dönüşüyor. İçimden bir ses tadının hiç değişmediğini söylüyor.
Lola, bu şemsiye belki seni biraz neşelendirir.
Ne aptalca bir şey. Birilerine şimdiden geçmiş olsun. Bu gerçekten yaşanıyor mu? Gözlerim lazer oldu. Aa, aa!
Lola, buradaki her şeyi ateşe vereceksin. Çabuk, al bakalım.
Teşekkürler. İyi. Sadece şemsiye hasar gördü.
Görünüşe göre şimdi sıra bende. Hızlı yemeliyim. Bu yüzden acısını hissetmeyeceğim.
Vay! Aa, nasılsın? İyi misin?
İşte bitti. Yaptım ama çok acı.
Ah canım. Nick'i kurtarmamız gerek.
Ah, şimdi kendime geliyorum.
Nick, her şey yolunda mı? Ne sevimli küçük bir şişe.
Benimki daha büyük, vay.
Havalı. Gerçekten şanslıyım. Sprite'a bayılırım. Şişem küçük olsa da içecek lezzetli. Ah, bu jöle. Çok eğlenceli. Sorun ne? Anlamıyorum. Neyse, şöyle yapayım.
Ha, tam bir zavallısın. Bana bak ve kıskan. Jölenin şişeden çıkması çok komik. Bu gerçekten çok lezzetli.
Hey Nick, daha dikkatli olabilir misin?
Ay, üzgünüm.
Harika, sıra bende. Hadi. Hiç sıkamıyorum. Buldum. Ben doğuştan karate ustasıyım.
Ne oluyor?
Hazır mısın? Hayya! Lola, hepimiz mahvolduk. Hadi. Jöle çok güzel.
Mini çikolata mı? Çok üzücü.
Bende normal bir tane var. Büyük çikolatama bakın. Çok havalı.
Tamam, önce ben başlayayım. Çikolata güzel ama küçük. Lola, seninkini biraz versene.
Rüyanda görürsün. Bu çikolata nasıl hiç bitmez biliyorum. Burayı keselim, şurayı da bir parça daha. Bunları alalım. Oh la la! Çikolata harika görünüyor. Elimde de bir parça var. Çok lezzetli. Bir kere daha yapacağım.
Aklıma harika bir fikir geldi.
Senin çikolatan hiç bitmiyor. Bir parça alayım. Aa!
Bu benim. Chloe, sıra sende. Hmm. Sonunda denemek için sabırsızlanıyorum. Ama bunu özel bir şekilde yapacağım. Hmm? Tüm çikolatayı tencereye alıp ısıtacağım. Ama önce güvenlik. Özellikle de bu işi yaparken. Oldu. Hmm, bu koku. İşte deneme zamanı. Umarım lezzetli olmuştur. Evet, muhteşem.
Ha, bir fikrim var. Afiyet olsun Chloe. Yüzünü gördün mü? Çok komik.
Ah, öyle mi? İşte al bakalım Nick.
Of, talihsizlik.
Hoşuma gitti. Vay canına, büyük dondurma.
Ah, çok soğuk. Bu adil değil. Tamam, bu küçük dondurma hiç yoktan iyidir. Aa, çoktan bitti. Lola, sıra sende.
Büyük bir zevkle. Çok lezzetli. Çabuk da dondurma yapayım. Bu şekilde hem daha lezzetli hem de daha kolay yenir olur. Harika görünüyor. Hepsi bu kadar. Bitirdim. Bu artık benim demektir. Ah hayır, donmuş.
Chloe, bana bir şans ver. Bir fikrim var. Hiç dondurma bombası gördünüz mü? İşte bakın. Şimdi fitili yakıyoruz. Sihir hemen şimdi gerçekleşecek. Aa, bir şeyler ters gitti.
Aa, Nick her zamanki gibi her şeyi mahvettin. Ah, küçük bir parça pizzam var. Harika bir tane.
Çok büyük bir tane var. Hiç bu kadar büyük bir pizza görmemiştim. Lola, önce sen.
E, tamam. Sadece bu parçayla yetinmeyeceğim. Ama benim için bu iyi olacak. Ona biraz atıştırmalık ekleyeceğim. Oldukça lezzetli. Bebeğim afiyet olsun.
Lola, hala bebekle mi oynuyorsun? <laughs>
Bebeğim, Nick sen umutsuz bir vakasın. Pizza çok nefis görünüyor. Çok lezzetli. Pepperoni en sevdiğim. Hmm, bitmiş, çok yazık.
İşte başlıyoruz. Çok ağır.
Şimdi harika olacak. Pizzam çok büyük. Onu yemek çok kolay değil. Yuvarlayayım. Böylece çok daha kolay ve hızlı yiyeceğim. Hadi Nick, yapabilirsin. Bu çok zor. Son parça.
Yaşasın, tebrikler. Hay aksi.
Eni, aç şunu.
Bu da ne? Rubik küpü mü? Ama yenmez ki.
Ha, artık başının çaresine bakmalısın. Benimki çikolata. Çok lezzetli görünüyor.
Pekala, onu çözmeye çalışacağım. Hazır ol bakalım. Seni çözeceğim.
Biraz yavaş ol.
Ah, parmaklarım birbirine dolandılar.
Bu işi uzmanına bırak birkaç saniye ve küp çözüldü. Rica ederim. Ben cidden çok zekiyim.
Zeki mi? Şimdi göreceğiz.
O da kim?
Afiyet olsun Nick.
Garip. Aa, çok acıdı.
Nick, dişlerin. Merak etme, hemen düzelteceğiz. Küp bize yardımcı olacaktır. Ancak bölünmüş parçalar halinde. Endişelenme Nick. Şimdi dişlerin eskisinden daha iyi, hatta efsanevi olacak.
Vay, onlar renkli.
Sana yakıştı. İşte al bakalım.
Teşekkürler Eni. Bu çok sıra dışı.
Hey bekle. Üç deyince açalım. Ah, kahretsin. Of ya soğan. Nick fark edene kadar.
Ah hayır, soğanım var.
Görünüşe göre planım başarısız oldu.
Neyden bahsediyorsun? Neyse, önemli değil. Bunu yemek zorunda kalacağım. Bekle, çikolatadan yapılmış. Ha, gerçek gibi görünüyor.
Ah, çok şanssızım.
Iıı, pek iyi görünmüyor.
Tadı daha da kötü. Gözyaşlarım resmen sel oldu. Bütün makyajım bozuldu.
Eni, ne korkunç bir koku.
Nick, Holosko! Uyan, yardım edin. Doktora yol açın. Hastamız kim? Anladım, bayılmış. Biraz su yardımcı olur.
Vay, daha iyi hissediyorum.
Senin için de bir şeyim var genç bayan.
İlk ben açacağım.
Çok tatlı. Aa! Bu bir fare. Bağırmayı kes. Evet, bu bir fare ama çok sevimli. Hadi seninkini aç. Aman tanrım, burada da bir fare var. Korkunç. Gerçek değil, korkma.
Tamam, güzel. Küçük bir parça alacağım. Cidden güzel kokuyor.
Bu korkunç. Sen bakma tatlım. Nasıl yapabildin? Hem de akrabasının önünde.
Nick, haklıydın. Fareler o kadar iğrenç değilmiş. Şimdi senin sıran.
Hayır, yapamam. Onu sadece öpeceğim. Vay, bir prenses. Sihre bak. Bu benim için mi? Peki ya krallığın diğer yarısı ya da onun gibi bir şey?
Bu hiç iyi değil. Nick bir fareyle evlenemez. Yaşasın, işe yaradı.
Ah hayır, prens olmayı hayal etmiştim. Ha, önce ben açacağım. Bir şapka mı? Ve hepsi bu kadar mı?
Benim çikolatam var. Onlarla ne yapmamız gerekiyor?
Bekle, bir şey buldum. Bu sihirli bir değnek. Vay, havalı. Bir şey yapmayı başarabildim mi? Ah, bir tavşan. Çok tatlı.
Ben de denemek istiyorum. Vay! Benim de bir tavşanım var ama o çikolatadan.
Ah, harika. Çok nefis görünüyor. Eni, bana sihirli değneği ver.
Rüyanda görürsün. Ne?
Bana ne oldu? Ben şimdi tavşan mıyım? Ne yaptın Eni? Buna nasıl gülersin?
Yaptığım bu mu yani? Al bakalım sen.
Ah hayır, yüzüm.
Çok komik görünüyorsun.
Eğlenceli mi? Şimdi senin için gerçek bir eğlence olacak. Harika oldun. Ne zaman duracaksın?
Boynuzlar mı? Dalga mı geçiyorsun? Onu geri ver.
Uh-oh. Umarım bu sefer şanslı olurum.
Rüyanda görürsün. Vay! Çikolatadan ahtapot.
Sende çikolata varsa bende şey olmalı. Gerçek bir tane. Yandım.
Şey, kesinlikle hiç şansın yok. Hmm, çok lezzetli. Duramıyorum, muhteşem.
Şimdi senin sıran.
Aa, tamam. En azından yalamaya çalışacağım.
İğrenç. Ne?
Yardım et. Dokunaçlarıyla beni yakaladı. Vay, sonunda. Eni! Ne yapacağım? Yararı olmaz. Bunun da olmaz. Aa, ihtiyacım olan şey bir raket.
Aa! Bu da neydi?
Aa, gözüm morarmış.
Ve dudaklarım şişti. Şu halime bak. Neye benziyorum?
Ben ilk olacağım. Bakalım neyimiz var? Ah, çiğ et.
Birileri yine şanssız. Benim harika çikolatadan bifteğim var. Muhteşem kokuyor. Hadi Nick, dene.
Sanırım kusacağım. Kendimi onu yerken hayal dahi edemiyorum.
Ha, söylenip dururken ben bifteğimi yiyeceğim. Vay, gerçekten lezzetli.
Keşke ben de lezzetli bir şeyler yiyebilsem. Hmm, bir fikrim var. Şimdi ne yapacaksın bakalım? Hmm. Bu dahice.
Daha fazla istiyorum. Dur. Neler oluyor? Neden bu kadar acı? Aa!
Ah, tam olarak ihtiyacım olan şey. Eni, benim için bifteğimi pişir. Ah evet, harika kokuyor.
Nick, bu senin numaran mıydı? Tamam, sen şimdi göreceksin. Bakalım böyle kaygan bir tabakta bifteğini nasıl keseceksin?
Neler oluyor? Bifteğim neden benden kaçıyor? Hadi buraya gel.
Ha! Yemeğin nasıldı? Sadece şaka yaptım. Hangi yemeği tercih edersin? Çikolatadan mı yoksa gerçek mi? Videomuzu beğenmeyi ve Olala'ya abone olmayı unutma.